Nasıl lan, ikisine de mi gidemiyor şimdi?
Ya aga ben ya yukarıda şişeler dedi.
Aga senin gel Güney Afrika gel o zaman da Güney Afrika var tank basarsın.
Ben
Çok şaşırdım. Kıbrıs satabilir misiniz lütfen rica etsem? Amerika orayı da alırsa ben kalp krizi geçiririm.
Bir sivile satarız. Bir sivile satılır.
Evet, kabul ediyorum efendim. Ben size hemen atıyorum filminizi. Evet efendim, attım. Kıbrıs'ı verirseniz çok sevinirim.
Tamam. Hatta Jordan da verebiliriz istiyorsanız.
Evet.
Sayın
Hoş bulduk.
Stanley Baldwin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tamam, dünyayı kapitalistler olarak bölüşmemize hazır mısınız? Hazırlanıyor musunuz?
Yani tabii ki efendim hazırız. Yani her zaman biz İngiltere'ye saygı duymuşuzdur ve çıkarlarımız doğrultusunda her zaman birlikte çalışabiliriz.
Yani çıkarlarımız her zaman şey için.
Bilimsiz oyun. Evet,
Ben şeyim Güney Afrika.
hoş geldiniz.
Geldi.
Merhabalar Sayın Overlord. Ne yapıyorsunuz? Sayın Baldwin pardon.
Merhabalar. İyiyiz efendim. Siz ne yapıyorsunuz acaba?
Yani ne yapalım işte Avrupa'da büyüyoruz. Büyüyen bir gücüz adeta.
Gelmiştiniz acaba?
Yani İngiliz dostlarımızı görmek için. Ne yapacaklarını sormak için.
Ne güzel.
Gelecek planlarını sormak için.
Hal hatır sorma.
Yani o fokusa gitmeyin demek için mesela. Yapmayın o zehirli oku demek için. Yapma demek için.
Neyi?
O zehirli oku atma demek için balım.
Bana Roger Sexton.
Tamam. Tamam dur o ayak gösteren arkadaşı karıştırma.
Roger Sexton.
Dur. Sayın Baldwin.
Kanka bak biri daha geldi bana diyor aşkım bebeğim.
Bir dakika tamam dur RP bozmayalım. <laughs> RP
Neyse hadi.
Tamam tamam.
bozmayalım.
<laughs> Çok çok konudan kaymayalım be ya.
RP boz.
Şimdi gene yanlış şeyler.
Sayın Baldwin. Sayın Baldwin. Efendim
Yine
Buyurun.
biz diyoruz ki o fokusu iptal edin. Yani gidin hani bir Edward diye bir adam var sizde. İyi adamdır, hoş adamdır. Tamam mı?
He, Almancı olun diyorsun.
Gidin siz. Yani yok Edward Almancı değil efendim öyle bir şey mi var?
yalan iftira.
Yani siz eski 13 koloni dönemlerinize dönün efendim.
He.
Aynen öyle. Bak bir bak bir dakika bak.
Yani hani bir farklılık olsun be. Tarihte hep savaşmışız be.
Biz Frans bir dakika bir dakika. Bak ben sana ne diyeceğim.
Bir şey soracağım.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Çok bir sus sus artık sus.
Tamam söyle söyle.
Tamam.
Kim o?
Hangi toprağı?
Gabon ve Middle Kongo'yu. Bir de üstündeki şeyi. Ekvatoryal Afrika.
Şu ikisini de vereyim mi ortadaki?
Olur.
Yani zaten artık verdiysem bir anlamı yok.
Tamam.
Eyvallah efendim.
Efendim, kabul etmiyorum ben.
Niye?
Efendim kabul etmiyorum bence.
Biriniz bir sivil, biriniz bir sivil verin, zaten geri vereceğim. Ajanla açayım.
Efendim bence
Alman elinden güçsüz bir Alman görmek istemez misiniz Avusturya'sız?
Biz ekonomik destek için geldik de size.
Biz çok iyiyiz valla.
İleride çünkü Almanya faşist gidip bize çok büyük savaşlar yapacakmış.
ay yok hemen yok.
Ve Güney Afrika'da biraz fabrika yardımı lazımmış.
Efendim
Kendisi. Bir tanecik bile mi olmaz? Bir tanecik bile.
Zaten İngiltere'siniz yani.
tamam efendim şöyle yapalım.
Yapmayın yani.
Nasıl sen delmeyi denesene, bence yararsın.
Vur kanka.
Kanka delemiyorsun. 30 tane birlik var. Nasıl deleyim?
Hayır kanka, şuradan şuradan.
Meksika da bizde. Meksika da geldi.
Bak 4 division'da tutuyor, 4 division'da. Ya şuradan vur. 3 division'da tutuyor.
Meksika da geldi arkadaşlar.
Kanka vuramaz.
Şuralar
Altı çekecek biliyor musun?
paket paket bak paket. Bak büyük resim, büyük resim, büyük resim.
Dayı ben Leonardo
Gördün mü?
Alt,
DiCaprio değilim. Büyük resmi göremiyorum. Nerede?
<laughs> Abi ne?
Kanka bak direkt tüm şuraya bir paketi alırız şu an. Bak pinledim.
yok o kadar alakasız olamaz.
Alırsak mahvolur.
Alır bu arada. Alır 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 alır.
Alırız ama alacağımızı kanka bak şu tam şura bütün cephesi.
Nere nere nere?
Buradan İsviçre'ye kadar indik mi?
Evet.
Hava üstünlüğü almamız lazım dur.
Hava
Kanka
Macaristan kendini bir
üstünlüğü bakayım ben.
öldürdüler, toprağım kalmadı. Çok az yani, çok asker öldü. Paket yemedim ama öldüler.
Berlin'i tuttuk mu?
Paket yemedim.
Heh, tamam.
Kanka Berlin'de ben çok asker zayiat verdim ya.
Yeni başkenti neresi? Orayı bombalayak. Prag. Prag'ı bombalıyorum.
Kanka Prag. Ben Prag'a yılanlıyorum şu an. Bak Prag'a da yılanlıyorum.
Ben sana
manyak ya bu. Macaristan manyak.
Yedi lan.
şunu kabul et. Amerikan Division'a geliyor arkadaşlar. 11 tane.
Oy, elini almış lan.
<laughs>
Oğlum 50 gemisi batmış şeyin. Benim bir tane gemim batmış. O da Destroyer sadece. Elini almış İtalya Navy'yi.
Kanka bak şuralar
Şöyle düşün artık.
Viyana'yı alsam biter bu arada bence.
bitmez.
Münih de var gerçi. Münih de var.
Münih bendeydi de geri verdim.
Stuttgart.
Çok güzel intikam almış olurum.
Veririz kanka veririz. Ya şu an sen oyunu bitirmeye uğraşıyoruz biz. Oyun bitsin. Sana istersen bütün dünyayı verelim.
Kanka ben de.
Yani çok da önemli değil.
Güzel oldu.
Efsane Encircle koyduk. İngiltere.
Bitirdin mi?
İntikam ederiz.
Tamam bitti o zaman. Bakayım. Yüzde kaç oldu?
Bitme Münih Münih. Lütfen Münih.
76. Krakow düşecek.
Münih'e gidelim. Tamam, Münih'e gidiyorum.
Abi kuzeye baksana İngiltere. Kuzeyi bir artık tutabilme pozisyonuna geçmemiz lazım.
Kuzeyi mi? Ne kuzeyi oğlum?
Oralar falan. Oralar full
Oğlum kuzeyde.
Kuzey itmen lazım. Paket orası.
Tamam işte itiyorum da çok fazlalar.
Kanka orası
Senin bana gelmen lazım.
Evi basmış bir de Almanya.
Ben Grand
yaydırıyor.
Kanka o kadar laglıyım ki.
Firepower'ım ben.
Göremiyorum hiçbir şey. Yani yapamıyorum.
Ben de laglıyım ki.
Kanka Viyana'yı son anda tuttu. Ama ittiriyorum. Bak içi boş piyademle Viyana'yı itiyorum.
76.
Böyle bir şey yok.
Ben de Münih'e gidiyorum.
Uçak. Uçak. Viyana'ya uçak. Viyana'ya uçak. Viyana'ya uçak.
Geliyor.
Döndü.
Vision'lar geliyor.
Uçak.
Viyana'da bütün uçaklar şu an.
Berlin nerede lan?
Döndü.
Berlin.
Berlin bizde ya.
Berlin'i bulamadım.
Kanka Berlin'i versene kanka bana.
Aga Rusya.
Berlin sana geldi.
Rusya, Rusya.
Ne demek Rusya?
Koşun. Push.
Aha düştü.
Rusya koşun.
Rusya'ya mı katıldı?
Evet. Bak size katıldı.
Abi yaptıkları ibnelik ama.
Hayır yaptıkları ibnelik değil. Rusya'ya ben
Hayır savaşları da artık almadı.
Sana bana map önce bir 39 bin önce. Bir sıfır askeri basayım. Bir de hızlı askerini şimdi.
Ya 10 milyon askerle beyler.